Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım Disney kutumu açacağım. İçinde birçok on tane sürprizim var. Hepsi Disney karakterleri falan var. Ve çok tatlı bir Disney kutusu yaptım. İçindekileri hep birlikte açacağız. Bakalım neler çıkacak. Hadi hazırsanız başlayalım. Ama ondan önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı, zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi geçelim. Evet, kutumu şöyle kenara alıyorum ve şöyle ilk başta içini göstereyim. on tane sürpriz var. Hepsini tek tek açıyorum. İlk başta şuna başlayalım o zaman. Ya da başka bir tane başlayayım. Mesela şu olsun. Evet, bununla başlayacağım. Bakalım ne çıkacak içinden. Ve Ve buradan da çok tatlı bir Bugs Bunny'li anahtarlık çıktı. Görmüş olduğunuz üzere çok tatlı bir Bugs Bunny var. Disney karakterlerinden bir tanesi. Ve bunu da kenara alıyorum. Ve burada tombiş bir paketimiz var. Bunu açalım bakalım içinden ne çıkacak. Şekilde yırtıyorum ve içinden çok tatlı bir Elsa çıktı. Görmüş olduğunuz üzere çok tatlı bir Elsa, şu şekilde yumuşak bir e, figür böyle. Ama böyle normal bir figür, yani böyle sıkınca hani stres topları gibi olanlar var ama onlardan değil. Bence çok tatlı bu da Elsa karakteri. Bunu da kenara alıyorum. Evet, devam ediyorum sürprizlerimle. Bu da üçüncü sürpriz paketimiz. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Ve bunun içinden de bir minicik, çok minik hatta bir popit çıktı. Şu şekilde minik minik. Ama gerçekten çok zor bunları yapmak. Şu şekilde ben yapıyorum. Böyle minik minik. Çok da olmuyor. Zaten bunlar anahtarlık için. Ve çok tatlı bir popit çıktı. Üçüncü sürprizimiz de buydu. Bunu da kenara aldım. Ve dördüncü sürprize devam ediyorum. Burada bir paketimiz var. Bir de burada var. Burada çok tatlı bir Pamuk Prenses var. Ve arkasında da sürprizi var. Bakalım neymiş. Şöyle yapayım. Ve tabii ki de içinden <laughs> bir elma çıktı. Elma squishy. Şu şekilde. Pofidik bir elma. Bence çok tatlı bu da. Böyle Pamuk Prenses deyince zaten akla elması geliyor hemen. Bunu da şöyle içine sokuyorum ve kenara alıyorum.
Bu arada sizin en sevdiğiniz Disney karakteri hangisi? Yorumlara bekliyorum. Bu videonun yorumları açık olacak. Yorum atmayı unutmayın. Ve şimdi bakalım bunun içinden ne çıkıyor. Ve bunun içinden de çok tatlı bir Mickey Mouse'lu böyle Mickey karakteri olan böyle pop soketlerden çıktı. Telefon kılıfının arkasına yapıştırılanlardan. Şu şekilde üstünde çok tatlı bir Mickey Mouse figürü var. Bu da bu şekildeydi. Bunu da kenara alıyorum. Şuraya koyuyorum. Evet, şöyle görünsünler. Ve devam ediyoruz. Bakalım başka ne varmış. Burada da bir paketimiz var. Ve ve içinden ayıcık Winnie çıktı. Şu şekilde bu da çok tatlı bir squishy. Bunu da kendim yaptım. Bu şekilde. Böyle çok pofidik ve tatlı bir ayı Winnie. Bu da bu şekildeydi sürprizimiz. Bunu da kenara aldım. Evet, devam ediyoruz. Bakalım burada ne var? Büyük sürpriz paketlere geçtim. Direkt şuradan açıklık bırakmıştım. Açayım. Ve buradan da Elsa'lı böyle Anna var. Bileklik çıktı. Bu şekilde çok tatlı bileklikler. Elsa'mız var ve burada da ikisi var. Ve çok tatlı bence. Bu bileklik çok tatlı. Böyle boncuklu boncuklu. Ben bir de yapıştırdım arkasından ki çıkmasın düşmesin kartından diye. Bu şekilde bir bilek. Bunu da kenara alıyorum. Bu sürprizimiz de çok tatlıydı. Şimdi geçtim. Son iki sürprizimiz kaldı. Bakalım bunun içinde ne var? Açıyorum hemen. Ve şu şekilde yırtacağım. Ve buradan da çok güzel bir deniz kızı Ariel çıktı. Böyle bir not defteri. Bu şekilde. Bunu da kendim yaptım. Böyle tatlı bir Ariel var üstünde. Bu da çok şirin bir not defteri. Kullanabilirsiniz böyle küçük notlar için. Ben bir de her böyle kutu yaptığımda minik not defterleri <laughs> yapıyorum ya da sürpriz paketlerin içinden. Hep böyle minik not defterleri yapmayı çok seviyorum. Bunu da kendim yaptım dediğim gibi. Çok tatlı, bu da kenara aldım. Ve son bir sürprizimiz kaldı. O zaman şunu açalım. Ne var? Ben böyle kağıdın etrafına sardım çünkü görünüyordu. Şu şekilde bakalım. Ve ta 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 tam buradan da çok tatlı bir cupcake çıktı. Böyle değişik şeyler de koyayım, koymak istedim içine kutumuzun. Hatta buradan çalışıyor şu şekilde.
Ve kendi etrafında dönüyor gibi. Böyle tatlı bir cupcake. Ben bunu çok seviyorum. Böyle çok şirin. Bunu da kenara aldım. Ve son sürprizimle kutumuzu bitiriyoruz. Bakalım son sürprizimiz de neymiş? Evet, açıyorum. Açıyorum ve ve buradan çok güzel bir prensesimiz çıktı. Cinderella çıktı. Popitli bir Cinderella. Bu şekilde. Bu şekilde bir Cinderella Popit. <laughs> Bunu da kendim yaptım dediğim gibi. Bence bu da çok güzel oldu. Ben aslında böyle etek gibi yapacaktım popitleri. Hani eteği varmış gibi ama olmadı. O yüzden böyle bir şey oldu. Bence yine de güzel oldu. Bunu da kenara aldım ve bütün sürprizlerimizi açtık, bitirdik. Arkadaşlar sürpriz kutumdan bunlar çıktı. Hepsi bence birbirinden tatlı ve şirin. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada çıkan kartlara tıklayarak da diğer videolarıma gidebilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.